Oyuncaklar. Aşı günü. İyi seyirler.
Tık tık tık. Gel. Kızım hadi uyan. Aşı vakti. Aşı vuracağım yani. Hastaneye gidelim. Anne hayır, ben gitmek istemiyorum. Zorundasın.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Neden gitmek zorundayım ki?
Zorundasın. Of ya.
Anne ya. Hüf.
Kahvaltı yapalım. Hazırlan gidelim.
Kahvaltıda da tost. En sevdiği kankasının uyanışı. Çıktı. Oğlum hadi kalk.
Hmm, neden kalkmak zorundayım?
Bugün kan aldıracağız. Bir de sana o futbol istediğin o futbol kalesi ve futbol topunu alacaksın.
Yeah!
Çünkü bugün doğum günün değil. <laughs> Bak nasıl taksi açıyorum. Hadi araca binelim hemen. Kahvaltıyı yolda bir yerlerde fırına giriyoruz.
Hı hı.
Sana kumru alırım. İzmir'de olduğumuz için. Arabaya binerler. Arabaya binerler. Hmm, oğlum. Şemame, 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 tutma, başka bir şey yok ki. Vıy vıy vıy, şemame, vıy vıy vıy. Arabada gaz pedal, ortayı attım, yakaladılar kefal. Sana çok gelen bana bu bana kadar. Şimdi de onun en sevdiği kankasının uyanışı ve dışarı çıkmaları.
Hadi dışarı çıkıyor.
Neyle gideceğiz anne?
Hmm. Ta taksiyle.
Ha. O zaman taksici amcaya söyleyelim şarkı açsın.
Tamam.
Arayıp taksi. Arayıp taksi söylerler. Ve taksi gelir.
Taksi geliyor. Ben önemliyorum kızım. Sen arkaya bin. Bak.
Güm.
Ee, biz taksi polisler hastanesine gideceğiz.
Tamam. Taksimetreyi açayım. Bip. Müzik açayım mı?
Ne?
Uuu, müzik açayım mı? Şemmame, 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 buke, mame, me, <laughs> kutmame, buke, vıy vıy vıy, şemmam, vıy vıy vıy, şemmam. Hastaneye gelirler. Ve kankası da hastaneye gelir. Evet oğlum hadi girelim hastaneye.
Tamam.
Çıktı. Aracımız da çok iyi zaten. Toshiba kullanıyoruz aracı. <laughs> Şimdi size bir tane gıf göstereceğim. Bakın arkadaşlar, gıf. Size bir gıf daha göstereyim. Bak. Kulağı var ve kulak sallıyor. Gıf. Evet hadi girelim. Evet hadi girelim. Şammamme şammamme. Aklıma takıldı oğlum. Şammamme şammamme şammamme.
Baba, bu hastanenin sahibi Boncuk Bey değil mi?
Evet. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve yorum da yazın.
Boncuk.
Sizin için çalışıyoruz ve boncuk için. Yani kanal. Ama sizin eğlenmeniz için.
Bir tane imla imla lütfen imla.
Evet. <laughs>
<laughs>
Aa, çocuğu öldürüyor.
Baba imdat! İmla vermiyorum.
Çocuğu geri ver.
<laughs>
Arabanın koltuklarına saldırıyor. Aa!
Aa, hadi bir video geçelim abi. Hadi.
Evet biz videoya geçelim. Evet.
Sıra numaranızı alınız.
Ben alayım. Kimliğini zaten bende.
on dokuzuncu numara.
Bip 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 bip. on dokuzuncu numarayız.
Bunlar da yirmi.
Evet hadi otur. Ben de belki internetten söylerim. İnternete bakayım.
Sıra numarası. yirminci numara.
yirminci numara.
Kanka! Kanka!
Aa kanka. Sen niye geldin bana? Ben kan aldıracağım.
Ee, ben de okul aşısıyla ben okul aşısı vurdurmamıştım ya onu.
Ha ben zaten kan bağışı yapacağım.
Tatildeydim. Ha, neden?
Ay ne bağışı? Affedersiniz arkadaşlar.
Kanal.
Kan aldıracağım. Baksana şapkam nasıl dönüyor. Yeni tur aldım.
Ben de.
Hı. Ne alacak annen sana?
Ee, meyve suyu.
Bana babam futbol futbol kalesi ve futbol topu alacakmış.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ucuz bir şey bulursam alabilirim ben sana.
Hem de orijinal. Babamın aldığı şey üç yüz Victor, ay, boncuk eurosu.
Aa, aşılarımızı vurduktan sonra e, sizin eve gidelim ya da bizim eve.
Olur. Babamdan ben para isterim. Buradaki makinelerden abur cubur alırız. on, on, on boncuk euroluk.
Evet. Çok iyi.
Belki bir boncuk euroluk çikolatalardan yirmi tane alırız.
Evet.
Ve doyarız. on dokuz numara. yirmi numara. Hadi oğlum siz girin. Evet.
Kamera bulanıklaştı. Efendim anneleri almıyoruz.
Tamam.
Aa, hiç acımadı.
Pamuk da vereyim. Tamam.
Akıllı olduğun için sana bir tane meyve suyu vereceğim. Teşekkürler hemşire abla.
Rica ederim, sen çok akıllı benim.
Baba bak, hemşire abla bana meyve, portakal suyu verdi. Hem de kutu olarak.
Sıradaki. Anne.
Önce on sekiz numarayı vuralım. Ay, önce bu vurulacak. Evet, Toka'nın annesini al alabilir miyiz? Evet Toka. Akıllı durduğun için sana bir meyve suyu.
Tamam abi.
Meyve suyunu dökmedin ha.
Bir bakacağım. Nerede meyve suyu? Al bakalım. Teşekkürler hemşire abla.
Aa, ona şeftali vermiş. Buna da kirazlı.
Limon. Limon.
Ama şeftali. Ay, portakal suyu bu. Orange juice yazdığına göre. Baba bunu çöpe atmaya gidiyorum. Tamam oğlum. Tak.
Anne ben de bu çöpe atmaya gidiyorum. Tamam mı?
Baba şamam oynayalım mı beraber olur? Şamam mı? Şamam mı?
Hadi eve gidiyor. Anne arkadaşlarım, arkadaşım evime gidebilir miyim? Pişman oldum. Gidebilirsin.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yoksa gelip sizi yerim. Ham.
Şimdi.
Karnımı doyurdunuz.
Şimdi.
Hadi oğlum arabaya binelim.
Tamam.
Geliyor musun sen de çikolata?
Bak evet.
Tamam.
Ben de gideyim. Çocuklar arkaya binsin bir de öne. Yani sen de değil.
Sen çocuklarla arkaya bin.
Tamam. Abi şun gözüktü.
Aracın.
Gölgen. Şu anda da gözüktü.
Evet hadi.
Gölgen bak.
Evet hadi gidelim.
Şu an var gölgene.
Hmm, geldik.
Bak bu benim. Bak bu benim. Baba ne zaman alacaksın? Kargoyla mı söyleyeceksin?
Hı hı. Kargon yarın gelecek. Ya da bugün gelecekmiş hızlı kargo. Din dan don.
Geldi. Çıkın.
Bir imza alabilir miyiz?
Baba.
Evet. Evet oğlum.
İmza istiyorlar.
Tamam. Şöyle. Şöyle paketiniz. İyi günler dileriz.
Teşekkürler. Günler. Güle güle kullanacağım.
Hadi oğlum. Sen aç. Ben dolaptan bir soda... Ay. Evet bir soda içeyim ben dolaptan da.
Çok çok güzel. Hey yap yatağımda işte. Hadi yatağımda.
Oing oing. Çocuklar ne oluyor? Dikkat edin, yerinizi sakatlayacaksınız.
Tamam. Ee,
Mutlu son.
evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmazsanız, like atmazsanız sizi gelip yerim. Oh. Hum.
Bye bye.
Bye.
Goodbye. Bye bye.